Günaydın, otuz Nisan sabahı saat sekizi çeyrek geçiyor. Daha erken de uyandım da yoruldum dün çok. Tırman tırman tırman. Acele etmiyorum. Geceyi burada geçirdim. Burası böyle bir düğün salonu, kapalı pazar yeri gibi. Çadırı buraya kurdum. Şurada yemek yaptım, yedim. Ah. Şurada priz var. Ana, ana panodan prizlerin elektriğini açtım. Biraz elektrikçilik var ondan. İşte buraya powerbank'i, telefonu, drone'un kumandasını şarja koydum geceden. Orası öyle mutfak. Orada tuvalet var. Konfor yerinde. Akşam yağmur geçişleri oldu. İyi ki burada yatmışım. Yani hiç yağmurdan etkilenmedim. Piller şarj olmuş mu? Hmm, olmuş. Evet, çekelim. Ben bu elektrik işinin eğitimini aldım tabi. Normalde elektrikçiyim ben de. Yapmıyorum bu elektrikçilik işini. Sadece kendim elektrikçiyim yani, anlayacağınız. Yıllar yıllar önce biz elektrik, elektrik döşemeye giderdik. Kablo, boru bilmem ne falan filan. O işleri yapmaya giderdik inşaatlara. Usta bizi göndermişti böyle soğuk bir havada. Nasıl ama buz gibi yani. Elimize verdi bir çekiç, bir murç. Ee, onunla şuradan şuraya delik kırın, delik açın falan dediydi. Dedim bunun makinesi var. Niye bizi uğraştırıyorsun? Niye bizi yoruyorsun? Öyle bir kafam attıydı. Attım çekici murçu. Bir daha da bu elektrik işlerine girmedim. E işte böyle kendime olduğu zaman işte şarj etmek için bilmem ne için elektrikçilik yapıyorum. Hani icabında kabloları uçlarını bulurum. Kablo uçlarını bulurum. Oradan ek alırım, yaparım. Her şeyi yaparım da kendime yaparım yani. Hiç uğraşmam başka. Küçük bir sorunumuz var. Göreceğiniz üzere bagaj vidası kırılmış. Önemli değil, hallederiz. Ama şimdi daha önemli sorunumuz var. O da kahvaltı. Önceliği kahvaltıya veriyorum. Bu da fukara kahvaltı. Yumurta, zeytin, domates, kahve var, ekmek var, fındık kreması falan filan. Tezgahı böyle yaydım. Orada ocağı yaktım. Burada bulaşıkları yıkayacağım.
Eşyaları da buraya taşıdım. Orası güneş alıyor. Güneşten sıcak oluyor. Burası efil efil esiyor şimdi. Kahvaltı yapacağım. Ondan sonra da bagaj vidasıyla ilgileneceğim. Az evvel bu vida kırığını ben küçük bir sorun olarak lanse ettim de aslında o kadar da küçük bir mesele değil ama yanında gerekli ekipmanların varsa o kadar da önemli değil. Yani ben yanımda şey taşıyorum. Hasarlı vida sökme uçları var. Matkap ucu var. Bir de cırt var. Şimdi burada matkap olmadığı için bu cırtlarla sabitleyeceğim. Şu cırtlarla sabitleyeceğim. Ondan sonra matkap bulduğum yerde hemen hasarlı vida sökmeyle oradan kırılan vidayı sökeceğim. Ondan sonra yeni vida takıp yoluma devam edeceğim. Şimdi böyle geçici bir çözüm ürettik. Bu birkaç gün idare eder. O arada da ben bir yerlerde bir matkap bulurum. O vidayı, kırılan vidayı oradan söker, yeni vidayı takarım. Şöyle üstten gerdirdim, şöyle yandan çektirdim. Bir şeyler uydurduk. Oldu. İdare eder. Hadi bakalım yavaş yavaş gidelim. Saat on bire beş var. Ağır ağır yolumuza koyulalım. Normalde ben turlarda bu kadar geç çıkmam da. Daha tura başladığımız varsaymıyorum ben. Seydi Kemer'den sonra tura başlayacağım. Seydi Kemer'e kadar olan bölüm benim için böyle bir ısınma bölümü gibi. Onun için fazla kendimi yormadan dinlene dinlene sakin sakin gidiyorum. Ondan sonra vücuda alıştıktan sonra daha erken saatlerde hareket etmeye başlayacağım. Burası Akköprü Baraj Gölü'nün kollarından biri. Buralardan bir yerlerden sular geliyor. Burası böyle bir vadi. Buradan böyle ağır ağır yol ilerliyor. Bugün yaklaşık bin metre yüksekliğe çıkıp Seydi Kemer'e ineceğim. Hani diyorsunuz ya bana hayat sana güzel. Bakın bakalım o güzel hayatım nasılmış. Bakın nerelerden geliyorum. Böyle buralardan böyle geldim. Böyle de devam ediyorum bak. Alın size güzel hayat. Tırmalaya tırmalaya, tırmana tırmana. Şöyle güzel bir düzlük var. Burada hayvanları bağlamışlar. Çadır kurmaya elverişli. Bir eksiği var, o da çeşme. Tırmanmaya devam tabii. Bir durmak yok. Oh. Hala tırmanmaya devam ediyorum. altı yüz elli yedi yüz metre falandayım.
Bayağı zorlu. Bakkalda matkap var dediler ama sordum yokmuş, birine vermiş. Ondan dolayı bagajın vidasını değiştiremiyorum. Şimdi Çöğmen diye bir köye doğru yavaş yavaş şöyle de bir yolda ilerliyorum. Çok da sarsmadan yavaş yavaş gitmeye çalışıyorum. Çünkü cırt kelepçelerin üstünde <laughs> şu an bütün yük. Çift kamerayla çekim yapıyorum şu anda. Bir tane kamera yolu çekiyor. Bir tane kamerada kenarı çekiyor. Yan taraf ağaçlık, uçurumluk, dere yatağı aşağısı. Ulan iniyoruz ama hiç hoşuma gitmiyor bu durum. Ne kadar inersem o kadar çok çıkacağım demek. Burası da böyle bir yer. Şahane manzarası var. Benim yolum burası. Tırmanış. Çöğmen köyüne de girmiş bulunuyorum. Girişte itfaiye vardı. Sordum, danıştım. Matkap var mı diye. Yokmuş. İleride kahvelerde sor, belki onlarda vardır dedi. Dediler. Köylüye sora soruştura matkap arıyorum. Bütün dünyanın derdi bitti. Tek derdim matkap anasını. Ya aramam aslında da. Akşama kadar Seydikemer'e yetişebileceğim mi? Ondan emin değilim. Yetişemezsem yarın pazar, pazar günü de Seydikemer'de sanayi manayi kapalıdır. Sıkıntı yaşarım. Bir gün orada kalmak zorunda kalırım. Ondan bu işi çözmeliyim bir an önce. Şimdi şurada bir bakkal varmış. Alim Gökkaya mı dedi. Öyle bir şey dedi aga. Onun dedi kardeşi sucudur. Onda alet edevat olur dedi. Bakacağım, soracağım.
Saat dört oldu. Bayağı zaman kaybettim burada ama yapacak bir şey yok. E, markette Alim diye bir arkadaş şarjlı alet matkabı varmış. Onu verdi, şarj ettik, onu denedik, şarjı yetmedi, şarja koyduk falan, olmadı. Sonra yan tarafta kahveciyi aramış. O normal matkap getirdi. Zarla zorla kırık vidayı söktük. Biraz kadroya da zedeledim galiba, bir şeyler oldu ama bagajı tekrar taktım yeni vidayla beraber. Yüklendim. Şimdi Çöğmen köyünden çıkıyorum yavaş yavaş. Burası yaklaşık olarak altı yüz elli metrede bir bin metreye çıkacağım bir rampa var döne dolana. Yoluma devam ediyorum. Saat beş buçuğu geçti. Yaklaşık dokuz yüz metre yükseklikteki Darıyeri köyündeyim. Bir yüz yüz elli metre kadar daha tırmanışım kaldı rakım olarak. Ondan sonra inişe geçeceğim. Yolum şöyle. Devam ediyorum. Bayağı zor oldu ama saat on sekiz on sekiz. Ben bin metre üstüne çıktım şu an. Bunlar da son, son tırmanışlar olmalı. Oh, yoruldum. Şöyle şuralardan bir yerlerden geldim. Oh. Şimdi de böyle gidiyorum. bin elli yedi metredeyim. Şurası son çıkış. Ondan sonra üzerime bir şeyler giyip bayır aşağı yaldır yaldır ineceğim dikkatli bir şekilde. Açıkçası iniş beni daha tedirgin ediyor. Çıkarken bir şekilde yoruluyorsun, moruluyorsun ama kontrollüsün yani. Bir tehlike yok. Ama inişte öyle mi? Oh. En sonunda çıktım tepe noktaya. Yani çıktım sayılır, şurası az kaldı. Şimdi düzlükte biraz saldım, salladım gidiyorum. Yani şu an rakım olarak bin seksen metredeyim. Yorucu bir tırmanış oldu ama sonunda başardım. Yani bu işin güçle müçle alakası çok da yok aslına bakarsanız. Hani o bütün dağları taşları ben aştım, ben çok güçlüyüm falan demek istemem.
Tabii güç de burada bir faktör de. Tırmanışta sabır, irade. Başka bir şey değil yani. Ağır ağır ittire ittire, kaktıra kaktıra, yer yer binip sürerek, yer yer bisikleti ittirerek yani. Bu işler böyle oluyor. Oh, yoruldum be. Şurada hafif bir şey var ama ineceğim, yürüyeceğim. Şimdi inelim bakalım. Çok da kayıt kuyut işlerine girmeyeceğim de. Öncelikle amortisörü bir açayım. Sarsıntı oluyor. İniyoruz. Şurada hafif bir çıkış yapacağız galiba. Sonra tekrar iniş. Ama çayır yani, her yer mera. Burası bir yayla sanırım. Yayla. Nif diye bir köy var burada. Bugün çok zaman kaybı oldu ama sorunlarla mücadele ettik. Onları çözdüğümüz için çok da önemli değil yani. yirmi kilometre yapmışız. yirmi kilometrede aşağı insek kırk. Bereket versin. Aslında inmeyip şurada ne güzel yatılır ha. Ama soğuk olabilir burası. Gerçi soğuk bizi etkilemez. Tulumumuz kışlık.
Bura böyle dağların eteklerinde, zirvede yani. Bir yayla. Şahane bir yer. Bu tarafa doğru gidiyorum.
Şöyle şu vericiler var orada. Vericiler var. Şuralardan indim. Şöyle gidiyorum yavaş yavaş. Ama çok güzelmiş, beğendim. Şu güzelliğe bak. Devam ediyoruz. Yüzde sekiz iniş. Hava da kararmak üzere. Biraz daha ineyim de güzel bir yer görürsem kamp kuracağım. Biraz daha inelim bakalım. Köye yakın bir yer olursa daha güvenli olur. Nif diye bir köydeyim şu an. Okul bahçesine girdim. Şurada çeşme var. Burası okul bahçesi. Böyle. Daha nereye çadır kuracağıma karar veremedim ama şöyle. Bisikleti şimdilik arkaya çektim. Şurada oturacağım biraz. Dinleneceğim. Hava kararınca çadırımı kurarım. Şurada tuvaletler var karşıda. Bisikletim burada. Her yer geniş burada. Çadırı böyle buraya kurdum. Bir tane bank vardı, onu buraya getirdim. Eşyaları şimdilik üzerine koydum. Bisiklet de burada. Eşyaları çadırın içine aldıktan sonra orada yemek yapacağım, yiyeceğim. Bisikleti de bu banka kilitleyip öyle yatacağım. Bakalım kahramanımızın başına gelecek bölümde neler gelecek.